Merhaba arkadaşlar. Aşk Çayız kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izleyen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Zeyhan, Salah Türkçoğlu'ndan yepyeni kareleri sizler için topladım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Siz de dizi ilgili yepyeni videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Cüle cüle arkadaşlar. hoşçakalın Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.